İşte Galatasaray'ın Kayserispor'u ezici bir hakimiyetle nasıl devirdiği. Maçın başından itibaren Galatasaray topu kontrol etti, Kayserispor'u kendi sahasına hapsetti ve her hamlesini kesti. İlk gol 36. dakikada geldi. Eren Elmalı kalecinin kurtarışından dönen topa en hızlı reaksiyonu gösterip fileleri havalandırdı. İkinci yarının hemen başında Elmalı yine sahneye çıktı. Leroy Sané'nin kusursuz ortasına yükselip kafa golüyle farkı ikiye çıkardı ve ev sahibi tribünleri susturdu. Devam etmeden önce en iyi günlük tahminler için Telegram kanalımıza katıl, link bio'da. Maç tamamen Galatasaray'ındı. 19 şuta karşı 8, 8 net fırsata karşı 1 ve 500'ü aşkın pas hakimiyetin hikayesini yazdı. Kayserispor kornerler için savaştı, mücadelede diş gösterdi ama gol için gereken keskinlikten yoksundu. Son dakikalarda sınıf farkı barizdi. 86'da Zaniolo Osimhen'i buldu. O da sakin bir yan vuruşla sezonun ilk golünü attı. Uzatmalarda Sané güçlü bir sol şutla köşeye çivileyerek skoru perçinledi. Galatasaray Kayserispor'a 4 gol attı. Baştan sona hakimiyetlerini vurgulayan bir sonuç.